Ev tekule lev ennallâhe hedâni lekuntu minel muttaqin. Veyahut da şöyle söyleyecek. Keşke Allah bana hidayet etseydi de ben de takvalılardan olsaydım. Ev tekule hîne teral azâbe lev enne lî kerreten fe ekûne minel muhsinin. Keşke beni tekrar geri gönderseler, dünyaya bir fırsat daha verseler, bir fırsat daha verseler, dönsem de hemen kendimi düzeltsem, ben de Hazreti Ali gibi gençliğimi Allah yoluna sarf eylesem, her şeyimi Allah'a adasam, Allah'a kurban eylesem diye böyle söyler. Her insan ki demiş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, cehenneme girdiği zaman, gireceği zaman ona cennetteki yeri gösterilir. Cennetteki yeri gösterildiği zaman hep böyle söyler. لَوْ أَنَّ اللّٰهَ هَدَانِ. Keşke hidayet erenlerden olsaydım. Ben de orada olsaydım. Ama ne dedi? لَوْ أَنَّ اللّٰهِ. Keşke Allah bana hidayet etseydi. Ha. Allah ne cevap veriyor? Bela. Ne demek? Biz sana hidayet etmedik mi? Bela kad caetke ayati. Bizim ayetlerimiz sana geldi. Peygamberlerimi gönderdim ben. Peygamber varislerini gönderdim. Evliyayı, ulemayı gönderdim. Dinledin mi onları? Birisinin sakalını beğenmedin, birisinin konuşmasını beğenmedin, birisinin tipini beğenmedin, yürüyüşünü beğenmedin, hiçbirisine kulak vermedin. Kulak verdiklerin kim? Şeytanın askerleri. Her şeyini beğendin onların. Halbuki bütün çirkinliğiyle açık bir şekilde gözünün önündeydi çirkinlik. Hiçbirini bakmadın ve beğendin. Allah ehlini beğenmedin ama. Beğenmedin. Ayetlerimiz sana geldi. Alimlerimiz sana, alim kimdir? Bakın Muhiddin Arabi anlatıyor. Bunlar çok güzel tefsirler. İyi dinleyin bak. Kim almış bunu? Muhiddin Arabi Hazretleri diyor ki Allah Fütuhat-ı Mekkiye'de yazarken diyor ki bunlar tamamen Allah'ın ilhamıyla yazılmış olan bilgilerdir. İlhamı ilahi kalbime ne döküldüyse hepsini buraya yazdım. Allah Subhanahu ve Teala evliya olan kullarına da ikram eder. Fakat vahyi ilhamıyla ilham, normal ilham arasında fark vardır tabii ki. Ama yine konuşan Allah'tır Subhanahu ve Teala. Fütuhâ-i Mekke onları yazdım. Onları okumuş İmam-ı Şarani onların içerisinden Kibritül Ahmar diye özellerini seçmiş. Bize anlatmak için. Biz Allah'ın aciz kulu da onların içerisine okuyup özellerini seçip aktarıyoruz yani. Düşün. Ne kadar özün özü burada senin kulağına geliyor, önüne seriliyor. Kıymetle dinle, ezberle.
Bakın kelamın tahlilini ne harika yapıyorlar. Peygamberimiz el ulemâ'u varasatul enbiya diye söyledi. Alimler peygamberlerin varisidir. Vareseti demedi, sade benim demedi. Bütün peygamberlerin varisidir. Yani her alime 124 bin peygamberden mizacı hangisine uyarsa ona göre bir ikram gelir Allah katından. O da sana döker, anlatır. Anlattı sana Allah'ın dinini güzel bir şekilde. Kulağını tıkadın, bakmadın, dalga geçtin, kibirlendin bir de. Caetke ayati. Ayetlerim sana geldi. Bela kad caetke ayati vestekbarte ve kunte minel kafirin. Sen kibirlendin, kibirlendin. Dinlemedin, dinlemek istemedin, aşağıladın, dalga geçtin sen. Hidayet nurunu sana getirenlere onlarla dalga geçtin. Kibir en büyük hastalık bak. Allah Subhanahu ve Teala ayetleri yalanlamanın, inanmamanın, peşinden gitmemenin ana esasını bu ayetin içinde veriyor. Kad caetke ayati fekezzebte biha vestekberte. Yalanladın, kibirlendin. Kibrin seni buna getirdi yani. İnsan kibirden kendini temizlemesi lazım. Doğruyu söyleyen insana, ona bilmediğini öğretene hürmet etmesi lazım. Hazreti Ali gibi bir zat, Peygamber Zişan buyuruyor. Ben ilmin şehriyim, sen ilmin kapısısın diyor Hazreti Ali'ye. Radıyallahu anh, kellemallahu vecehe. Böyle olmasıyla diyor ki Hazreti Ali'nin sözü bu. Ana abidu men allemeni harfen. Ben bana bir harf öğretenin kölesiyim. Kölesiyim. İnşa'a isterakkani ve inşa'a a'takani. İster beni azat eder, isterse köle olarak kullanır diyor. İlim öğrenmenin kıymeti, Allah'ın nurunu sana anlatacak, sen ona dalga geçeceksin. Kibirleneceksin. Ne olur? Mahvolur. Bakın, kibir çok kötü bir hastalık. İslam'ın özü hep tevazuyu öğretmek üzerine. Yine Muhiddin Arabi Hazretleri anlatıyor. Bakın, burna su vermek abdeste niye dini bir emir oldu bize? Peygamber bunu sünnet olarak bıraktı. Neden? Şimdi normalde abdest ne olarak biliyoruz biz? Abdest azalar ile işlemiş olduğun yanlışları siler atar, tertemiz yapar seni. Tamam da burunla ne işledin? Bir, ikincisi kafanla ne işledin? Burna su çekmek. Hikmeti nedir? Burun Kibirlenme noktasıdır diyor. Kibir noktasıdır. Onun için ne deriz biz? Burnu kalkmış bunun. Şimdi tabii insanlar hayası bozuldu, başka bir şey, burnundan kıl aldırmıyor deriz. Başka kelimeler uydurmuş, ayrı bir konu. Araplar da böyle kullanır ki ondan dolayı bir şey yapacağı zaman burnun toprağa sürtsün der. Hani geçen sohbette de söylemiştik ya, Cebrail Aleyhisselam gelip işte Ramazan ayı girip de kendini affettirmeyen, affettiremeyip de Ramazan'dan çıkanın burnu yere sürtsün. Bu Araplarda bir tabirdi. Burun normalde şeyin üst noktası yere sürtmesi rezillik manasında. İnsan kibirlenmeyi böyle ifade ettiği için, burnuyla ifade ettiği için diyor, burna su alıyorsun, amellerin, zahiri amellerin manevi amellerde tesiri vardır. Burnuna su aldığın vakitte sümkürürken kibrimi de ya Rabbi al benden dermişçesine bir ibadet yapıyorsun diyor. Burna su vermenin hikmeti budur. Peki başımıza niye? Başa suyu vurmanın da yine mütevazi ol kulum manasında ifadesi vardır diyor. Başa su vuruyorsun. Su vurduğun zaman kendini dağıtıyorsun bir bakıma yani orada. Yani düşünün hani saçlarını taramış, yok bilmem şu sürmüş, bu sürmüş, fön çekmiş. Ne yapıyor? Başına suyu sürüyor, bozuyor saçlarını. Düzenini bozuyor yani. Ne için? Ya Rabbi ben senin mütevazi bir kulunum ifadesi için burada başa da mesh ediliyor. Onun içindir ki teyemmümde başa mesh yoktur. Neden? Çünkü zaten toprağa temas ediyorsun. Toprak zaten mütevazilik yeri. Toprağa temas ediyorsun, elin de ayağın da toprağa değiyor, başa vurmuyorsun. Çünkü toprağı başa vurmak yardan ayrılık ifadesidir. İnsan sevgilisinden ayrıldığı zaman hüsranından, çektiği sıkıntısından, hüznünden toprağı alır başına vurur diyor. Onun için teyemmümde başa mesh etmek farz kılınmadı. Çünkü sen teyemmüm alıp yarın huzuruna gidiyorsun zaten. Ne yardan ayrılığı yani. Ve zaten direkt toprakla temas halinde olduğu için tevazu üzerindesin manası ifade ediyor. Aynı şekilde namaz kılarken ne yapıyoruz? Burnumuzu alnımızı yere sürüyoruz yani. Yani Rabbimiz hep diyor ki sakın ha kulum kibirlenme. İşte bu ayetleri inkar edenlerin alameti de buydu. Kad caetke ayati fekezzebte biha vestekberte ve kunte minel kafirin. Yalanladın, ayetlerimiz sana geldi. Sen nasıl bana hidayet gelseydi, Allah hidayet etseydi diyorsun. Biz sana hidayet için ayetlerimizi gönderdik. O ayetler tevazuzu ile yaklaşanların hidayet rehberi oluyordu. Sen kibirle gelmeseydin, inad ile yürümeseydin o hidayet kapısı sana da açılacaktı. Sen de oradan girecektin.